Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Dokuma Park'a geldik. Bugün birlikte burada e, duracağız, e, bakacağız buralara. Ama ilk başta tabii ki de ne buluyoruz?
Her zaman olduğu gibi bir minnoş kedi. Gel gel. Hava çok sıcak olduğu için gölge yerde uyuyorlar.
Ne Bak vallahi ay sinirliymiş. Ay sessiz bir de.
Gel.
Sinekler tabii ki. Ay, aa, orada var var.
Orada park var. Burası Antalya'daki Dokuma Park arkadaşlar.
Gidelim mi? Gidelim mi?
İçinde müze var. Bu araba müzesi varmış. Şimdi gidip araba müzesini bulacağız.
Anne hayır, önce biraz şunu oynayalım sonra gidelim. Hatta en son gidelim ya.
Evet. İçinde minyatür ee,
Evcikler var. Al size minyatürü. Al.
minyatür.
Al fotoğraf çek anne. Al bitti, hadi gidebiliriz.
<laughs> Şapşal.
Minyatür ev. İşte minyatür ev. İçinde hiçbir şey olmuyor minyatür ev.
Evet. Hayır ya, böyle tarihi şeylerin küçük minyatürleri var. Şimdi onları gideceğiz. Araba müzesi.
İçinde bir şeyler var mı?
Hayır.
Anahtar falan arabaların.
Yok artık Çınar. Aa, şurada bir dede posteri var. Poster ne ya? Heykeli var diyecektim. Git otur bakayım, sohbet et dedeyle. Hali keyfi nasılmış? İyi miymiş? Dedeciğim. Ay benim dedeme benziyor rahmetli.
Ay sen bak ağlarsın şimdi.
<laughs> Ağlamayacağım, tamam.
Ne? Hadi gel.
Dokuma Park'a giriş ücretsiz arkadaşlar. Ama biz çok uzun zamandır gelmediğimiz için içerideki şeyler ücretli mi bilmiyorum.
Arkadaş. Geldik.
Minyatür alanı bulduk. Böyle kocaman bir alan içerisinde tarihi eşyaların, şey, tarihi yapıların minyatürü var.
Anne.
Ay Çınar.
Bunu bilir ama sallıyorlar mıdır ya şimdi?
Bu ne? Ayasofya mı?
Bu kayamaz.
Minyatürlere dokunmadığınız için teşekkür ederiz demiş.
Dokunacağım.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Al dokundum.
Çok güzel ya. Çok emek isteyen bir şey Çınar, değil mi? Düşünsene.
Nasıl düştüm ama arkadaşlar?
Çeme- çizmesi bile o kadar zorken çok güzel yapılmış.
Sen hiç yapabilir miydin?
Ay, bu ayrı bir sanat yani Çınar.
Dur ben bir sanat yapayım izleyeceğim.
Baksana. Hayır hayır, girmek yasak. Pencerelerin, demirlerin, kapıların detayları.
Tencere mi? Ben de, ben de yaparım aynı kapıyı anne.
Çok güzel. Bu sanırım Ayasofya.
Yani ben de yaparım her şeyi ya. Abartma.
Abartmayayım mı?
Evet.
Sirkeci karı.
Sirkeci Garı.
Aa, sirkeci karı.
Herkesin Sirkeci Garı. Gar demek ne demek?
Karı. Gar.
Trenlerin geldiği yer.
Otoban. <laughs> Bu
Herkesin filmde gördüğü yer var ya, köyden şehre gelip seni yeneceğim İstanbul diye bağırdıkları yer burası işte. Sirkeci Garı.
sirkeci karı. Sirkeci karı.
Burada ne varmış? Küçük Su Kasrı. İstanbul Palas.
İstanbul. Ne? Abi kilisesi.
Neymiş? Aya İrini Kilisesi İstanbul.
Kiliseymiş bu. Arkadaşlar P U B G olanlar, P U B G olanlar bilir, P U B G oynayanlar bilir. P U B G'de kilise diye bir yer var. P U B G oynayanlar bilir.
Aa, İzmir Saat Kulesi mi bu? Neresiymiş?
Yok.
Dolmabahçe Saat Kulesi'ymiş. Çok güzel.
Sultanahmet Meydanı.
Ne?
Sultanahmet Meydanı.
İstanbul, Sultanahmet.
Ay çok güzel. Burada da bir şeyler var.
Burası nere?
Yazıyor, ay yazıyor, yazıyor.
Neresiymiş?
Yılanlı kutu.
Ne?
Yılanlı kutu. Yılanlı kutu. Alman çeşmesi.
Şöyle arka tarafta yine camiler var.
Alman çeşmesi mi burası?
Alman Çeşmesi.
Ay Almanya'da bir çeşme.
Mısır dikili taşı. Ha şunların adı, sütunların adı. Örmeli dikili taş kırılmış sanırım.
Anne bir şey diyeceğim. E, eskiden e, eskiden insanlar bunun yuvarlağını e, e, hayvanlar korkutmak, korkutmak için e, hayvanların korkunç izleri var. Ben de Paw Patrol'da gördüm eskiden.
Hmm. Hmm. Çok güzel yeşillik bir alan. Buraya insanlar çoluğunu çocuğunu alıp piknik yapmaya da gelebiliyor. Mangal yapmak yasak. İçeride çayınızı, çorbanızı, kekinizi, pastanızı alıp çocuklarla gelebilirsiniz.
Ama dışarıda yapabiliriz.
Burası neresiymiş? Dolmabahçe Camii'ymiş burası da.
Ya abi. Ay bunun içinde o zaman birileri şimdi namaz kılıyordur. E, rahatsız etmeyelim gel.
Namaz kılıyordur, rahatsız etmeyelim.
Truva.
Helen'in Truva atı. Truva atının hikayesini biliyor musun?
Turnuvada turnuvalara katılan bir at. Adı üstünde turnuva atı.
<laughs> Turnuva mı yazıyor da?
Evet turnuva. Ay.
Truva atı. Bununla içine askerleri doldurmuşlar. Kalenin içine hediye olarak göndermişler. Sonra sarayın içine girince bunun içindeki askerler çıkıp savaş yapmış.
Bizim askerler.
Burası neresiymiş? Çanakkale.
Şehitler Anıtı Çanakkale.
Atatürk'üne anne girmek istiyorum ya şuraya.
Buraya girilmez. Anneciğim burada yok Atatürk.
Biliyorum ama girmek.
Gel. Şuralarda da var. Şöyle güzel, bayağı büyük bir alan. Gelip gezmek isterseniz gezebilirsiniz. Hafta sonu çocuklara ücretsiz etkinlik şeklinde yapabilirsiniz.
Anne şimdi parka gidelim mi? Anne bir şey diyeceğim.
Şurada
Arabalar görmedik eski.
araba müzesini bulacağız şimdi. Nerede olduğunu bilmiyorum. Burada da yine bir yapı var.
Anne eskiden gelmiştik. Bu ne? Bu ne lan? Ben neyse.
Bilmiyorum. Burası da çok güzelmiş.
Aa, burası.
Allah'tan zarar vermemişler yani. Gerçekten ben diyordum ki şimdi sağa solu bayağı kırılmıştır. Velhasıl kelam gayet güzel. Püfür püfür de
Arkadaşlar orada bir tane e, şey gibi neydi ya?
mezar.
Mezar gibi bir şey var.
Esinti de güzel. Ağaç çok olduğu için biliyorsunuz ki ağaçları korumamız lazım. Elinize geçen meyveli meyvesiz fidanı, e, meyveden yetişebilecek, ağaç olabilecek çekirdekleri her yere ekmeniz lazım. Şöyle arkamda da bir yapı varmış. Bu yapı neymiş?
Bakayım bakayım bakayım. Ee,
Artemis Tapınağı'ymış burası da.
Artemis mi? Aa, Artemis diye bir yer var. Aa,
Öyle arkadaşlar, bol yeşillikli güzel bir alan burası. Gelmenizi tavsiye ederim.
minnak
Çocuklarla vakit geçirmek için gayet ideal bir yer.
minnak minnak bir döner kumbeti.
Döner Kümbet.
Kümbet. Aa, ben şurayı çok merak ediyorum hocam. Burası neresi biliyor musun? Mevlana Dergahı.
Mevlana Dergahı Konya. Buraya gittik Çınar, sen hatırlıyor musun? Konya'da gerçeğine gitmiştik buranın.
Ben küçüktüm o zaman.
Evet, fotoğrafların var. Konya'nın gerçek, hani Konya'da olan dergahına da gitmiştik.
Bilmiyorum ama.
Orası da çok güzeldi zaten.
Yeşil Türbe, Bursa.
Evet, Bursa'ya gitmedik.
İşte minareli mevlana.
Neresiymiş Çınar? Medreseymiş oğlum, mezar değilmiş yani. Medrese neydi eş anlamlısı?
Ne?
Medresenin eş anlamlısı?
Ne?
Medresenin eş anlamlısı.
On mu?
<laughs> Okul.
Mektep o, mektep bilir.
Mektep de medresede. Medresede çok önceden okul demek.
Ben bilmiyorum valla.
Bilmiyor musun?
Mektep mi?
Burası Divriği Ulu Cami.
Anne araba, anne biz buraya az araba mı?
Burada da Alaaddin Cami diyoruz. Burada da Sivas Gök Medrese diyoruz.
Burada Sivas Göl. Yani burası da bir okul.
Evet, orası da eskiden bir okulmuş. Burası neymiş?
Karatay Medresesi. Burası da bir eski okulmuş.
Konya'da. Bura Konya'da.
Yani minyatür park böyle güzel.
Arkadaşlar biz arabalara bakmaya geldik. Arabalara bakmak.
Arabalara bakacağız. Geniş bir alanda güneş batmış bir şekilde gelirseniz çok daha rahat edeceğinizi düşünüyorum.